الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلق سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. قردشترم Oruca nasıl niyet edilir? Türkçe, Kürtçe ve Arapça olarak anlatmaya çalışacağız inşallah. Türkçe, niyet ettim Allah rızası için yarınki farz olan Ramazan orucunu tutmaya Allah kabul eylesin. Kürtçe, ez niyetimsi bi roji bi grim, jber ferda ramadane, İsa la jibute, ya rabbid kabul ki. Arapça neveytu savma gaden an edai fardi ramadan hadi sene lillahi teala ya rabbi tekabbele Niyetin zamanı akşam vaktinden başlar imsak vaktine kadardır. Hanefilere göre akşamdan başlar öğle vakti zeval öncesine kadardır. Rabbim Celle Celaluhu tutacağımız oruçları katında makbul eylesin inşallah.